Hepinize merhaba güzel ve sorumluluğunu bilen insanlar. Ben Feyyaz Konuk. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz sorumluluktan bahsetmek istiyorum. O zaman hiç zaman kaybetmeden hadi başlayalım. Neden aklı başında yetişkin, sağlıklı, gücü ve kuvveti yerinde olan bir insan sorumluluğu eline almaz? Neden işler yolunda gitmediği zaman durup düşünmekten ziyade ya da hatalarımızı kabul etmekten ziyade hemen suçlayacak birilerini ararız? Neden bir futbol takımı istediği sonucu alamadığında oynadıkları oyunu sorgulamak yerine neden hakemi suçlar? Ya da neden bir sınavdan düşük not aldığımız zaman öğretmenimizi suçlarız? Neden kendimize dönerek sorumluluğu ele alarak ne yapmamız gerektiğini düşünmeyiz? Neden hayatımıza kendimizin yön verdiğini görmeyiz? Bunu görmek istemeyiz? Kendimizi neden bir kurban olarak görürüz? Neden bütün gün televizyon karşısında durup, öylece oturup, hiçbir şey yapmadan bulunduğumuz şartlara boyun eğeriz? Neden son nefesimize kadar olabileceğimiz kişiyi hayal edip onun için çalışıp çabalamayız? Neden yapabileceklerimizi bu kadar beynimizin içerisinde sınırlarız? Neden o sınırları kaldırmak yerine orada öylece bir sınır varmış gibi yaşarız? Neden hayattaki en büyük sorumluluğumuzun iyi yaşamak olduğunu bir türlü anlamıyoruz? Neden? Neden biliyor musunuz sevgili dostlar? Çünkü her zaman ama her zaman bir mazeretimiz var. Tüm sorumluluğu insan bir eline alabilse işte o zaman gerçek gücünü görmüş olacak. Tüm sorumluluğu ele almak o andan itibaren hiçbir mazeretin geçerliliğinin olmaması demektir. Ama maalesef sorumluluk almaktan kaçıyoruz. Mazeretlerimiz bizi yeniyor. Hayal ettiğimiz yaşama, istediğimiz hayata doğru hareket ederken üzerimizde bir yükün olduğunu hissederiz. İşte bu yükten bizim kurtulmamız gerek. Bu yükün adı da mazeret. Üzerimizdeki o mazeretleri bir kenara atıp tamamıyla hayatımızdaki sorumlulukları bilmemiz gerek. Bu hayatta ne gibi sorumluluklarımız var? Bunları oturup güzel bir şekilde düşünmek gerek. Başta sorduğum soruların hepsinin cevabını bulmak gerek. İnsanoğlu kendi kaderinin mimarıdır. Her zaman. Hatalarımız ve istenmeyen sonuçlar için mazeret bulmak, mazeretler üretmek başarısızlığın en büyük nedenlerinden bir tanesidir. Kabul ettiğiniz sorumluluk derecesinde hayatınızın kendi üzerinizde etkisi vardır. Ne iş yapıyorsanız yapın, her zaman o işinizde üstlendiğiniz sorumluluk kadar yükselirsiniz. Kazancınız, konumunuz, mevkiniz, gücünüz aldığınız sorumluluk kadar büyük olur. Her zaman bu böyledir. Şöyle bir soru sorsalar, bu hayattaki en kolay şey nedir? Bunun cevabı ne olurdu biliyor musunuz? Bunun cevabı başkasını suçlamak olurdu. Sizin şu anda bir düşünmenizi istiyorum. Bir düşünsenize. Hiçbir zaman şikayet etmemiş olsaydınız, bir başkasını suçlamasaydınız, suçlamayıp hayatınızın sorumluluğunu elinize alsaydınız, şu anda hayatınız nasıl olurdu?
Bir düşünün, hayatınız bugün nerede olurdu ve nasıl olurdu? Olumsuz düşünerek, şikayet ederek, sızlanarak, yakınarak hayatınızda ne kadar saatinizi, ne kadar gününüzü, ne kadar yılınızı harcadınız? Eğer hoşnut olmadığınız bir şey varsa, bir durum varsa onu düzeltmek için çabalamanız gerek. Bunun suçunu bir başkasının üzerine atarak değil ya da bir olay karşısında haklı ya da haksız aramakla değil. Bugüne kadar başarıya ulaşmış hiçbir insan hiçbir şeyi ya da hiçbir insanı suçlayarak bir yerlere gelmedi. Eğer siz ne zaman hayatınızda bir takım ciddi anlamda sorumluluk almaya başladığınızda işte o zaman suçlamayı bırakacaksınız. Suçlayarak hiçbir zaman bir problemi ortadan kaldıramazsınız. Her zaman o problemi daha kalıcı hale getirir. Bir çözüm üretmez. Bir çözüm bulamazsınız bu şekilde. Bir düşünün bakalım bunca zaman kimi ne için suçladınız? İşte sevgili dostlar, başarıyı elde etmiş insanlar en yetenekli değil, en çok sorumluluğu alandır. Eğer işinizde terfi almak istiyorsanız, bir üst konuma gelmek istiyorsanız daha fazla sorumluluk almanız gerekmekte. Eğer bir liderseniz ya da yöneticiyseniz şu anda aldığınız sorumluluktan daha fazla sorumluluk almanız lazım. Yani şunu söylemek istiyorum. Çalışmalarınızın boşa gittiğini düşünmeyin. Siz kendi değerinizi arttırın. Kendinize verdiğiniz önemi, değeri ve sorumluluğunuzu arttırın. Sorumluluğunu bilen insan her zaman geleceğe bakar. Geleceğe odaklanır. Ama suçlayan insan her zaman geçmişe bakar. Arkasına bakar. Sorumlu insan her zaman ne yapabilirim? Başka daha fazla ne yapabilirim diye bakar. Sorumluluğunu ele almayan insan ise kimi suçladığına veya kimi suçlayacağına buna bakar. Sorumlu insan çözümlere odaklanır. Zihni hemen çözüm üretmeye gider. Ama sorumlu olmayan insan o çözüme odaklanmaz. O problemin içerisinde daha kalıcı hale gelir. Peki suçluluk duygusundan nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle kendinize yıkıcı bir şekilde eleştiri yapmayı bırakmanız lazım. Kendinizi hiçbir şekilde yıkıcı olarak eleştirmeyin ve bir başkasının da sizi yıkıcı bir şekilde, olumsuz bir şekilde eleştirmesine izin vermeyin. Bir başkasının sizi suçlamasına izin vermeyin. Suçluluk psikolojisinde bulunursanız her zaman kendinizi suçlarsınız. Dersiniz ki ya ben böyle bir hatayı nasıl yaparım? Ben aptalın tekiyim, geri zekalının önde gideniyim ben ya. Nasıl yaparım ben böyle bir hatayı? Yapmamam lazım. Ama sorumluluk alan kişiyseniz şunu sorarsınız. Ya neden böyle oldu? İstediğim sonucu alabilmek için acaba neler yapmalıyım diye düşünürsünüz. Her probleme sanki mantıklı bir çözümü varmış gibi sorular sorun. Unutmayın, oluşan her problemin aslında bir çözümü vardır ve sizin bu çözümü bulmanız gerek. İşte kim suçlu, kim yapmış, kim haklı, kim haksız diye suçlayacak sorular sormak yerine şu soruları sorun. Acaba tam olarak sorun ne?
Oluşan bu problemin çözümleri neler ol- olabilir? Olası çözümler nedir? İlk adımı nasıl atmalıyım? Ya da ilk adım ne olabilir? Eğer hayatınızın şu ana kadar gelen kısmından memnun değilseniz şimdi bir kağıt çıkartın ve bu kağıdın üzerine yazın. Hoşnut olmadığın durumlar ne? Hayatının bu konumuna gelene kadar neler yaptın? Hangi aşamalarında hatalar yaptın? Ve buna bağlı olaraktan artık neleri farklı yapacaksın? Bulunduğun durumdan çıkmak için bir şeyler yapmalısın. Hatta yapmak zorundasın. İş hayatın seni tatmin etmiyorsa düşün, neden tatmin etmiyor? Ya da tatmin etmesi için neler yapman lazım? Hangi sorumluluklarını alman lazım? Eğer olduğun yerde, pozisyonda fazla kaldıysan bir sıçrama yapman gerek. Bu sıçramayı yapmana şu ana kadar neler engeldi veya engel değilse neleri farklı yapacaksın da bir üst pozisyona çıkacaksın? İşte bunların hepsi oturup düşünerek ve düşünmeyle de değil, bir kağıda dökerek oluyor. Bunların hepsini bir kağıda dökün ve kendi sorumluluğunuzu ortaya çıkartın. Artık o sorumluluğu ele almanın vakti geldi. Sizce de öyle değil mi? Ve size üç tane soru söyleyeceğim. Eğer bu soruları içtenlikle ve samimiyetle, dürüstlükle cevaplarsanız daha sorumlu yaşamaya başlarsınız. bir. Ben bu hayattan ne istiyorum ve benim amaçlarım ne? Evet, hayatınızın bir amacı olması lazım ki sorumluluk alabilirsiniz. Eğer hayat amacınızı hala bulmadıysanız bu amacı bir an önce bulmanız lazım. Ve bu hayattan gerçekten ne istiyorsunuz? Hedefleriniz neler? Nereye gelmek istiyorsunuz? Bundan iki yıl sonra, beş yıl sonra nerede kendinizi görüyorsunuz? İşte bu soruların cevaplarını bulmanız gerek. iki. Amaçlarımı elde etmek için ne gibi planlar kurmalıyım? Evet, bu soru da çok önemli. Evet, sizin bir hayat amacınız olabilir ama oturduğunuz yerde hayat amacınıza veya istediklerinize ulaşmanız imkansız. O yüzden sizin bir an önce planlar yapmanız, stratejiler kurmanız gerek. Ve bu planlar doğrultusunda hareket etmeniz gerek. Ufak ufak, küçük küçük planlayarak büyük işleri başarabilirsiniz. üç. Eylemlerim ve hareketlerim benim amaçlarım ve planlarımla paralellik gösteriyor mu? Yaptığınız eylemler, yaptığınız işler sizin amacınızla paralel mi? Doğru orantıda mı gidiyor? Yoksa tam zıt yönde mi? Eğer zıt yönde gidiyorsa boşuna çabalıyorsunuz demektir. İşte bu üç sorunun cevabını çok ciddi bir şekilde oturup düşünüp cevapladıktan sonra kendinizde işte bu sefer hayatınızın sorumluluğunu almaya başlayacaksınız. Ve bir takım şeyler hayatınızda değişecek ve istediklerinizi elde edeceksiniz. Ben buna inanıyorum. Evet, geçmişte yaşadığınız ya da şu an bulunduğunuz yer belki sizin istediğiniz gibi değil ama geleceğiniz iyi ya da kötü sizin elinizde.
Sizin kendi seçimleriniz doğrultusunda şekillenecek. Unutmayın sevgili dostlar, güzel insanlar, önünüzdeki en büyük engel kendinizdir. İşte bunun kendinizin olduğunun farkına varabildiğinizde çok büyük şeyler değiştireceksiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım bu videoyu izledikten sonra bir takım artık hayatınızda sorumluluklar almaya ya da şu anda sorumluluk aldıysanız o sorumluluğunuzun daha fazlasını almaya, istediğiniz hayatı yaşamaya umarım bir adım daha yaklaşırsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve paylaştığım videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.